Merhabalar, Necmi Bahar ben. Securitas'ta 25 yılı aşkın bir süredir farklı bölgelerde, farklı görevlerde çalışma imkanına eriştim. Şu an iş gücü yönetimi koordinatörü olarak görevime devam ediyorum. Bu kadar uzun ve heyecanlı bu yolculukta verilen görevleri layıkıyla yerine getirebilmek için hem kendi özel hayatımızda hem de iş hayatımızda amaçlarımıza, hedeflerimize, işimize, kendimize adamamız, güçlü bir şekilde bunlara odaklanmamız, zorluklar karşısında gayret göstermemiz, azim ve kararlılık içerisinde devam etmemiz ve en önemlisi hayatımıza tutkuyla sarılmamız gerektiğine inanıyorum. Ancak bütün bu davranışlar bir araya geldiğinde hayatımızda başka birçok olumlu etkiyi de görebileceğimizi ifade etmek isterim. Kendimizi işimize, hedeflerimize, amaçlarımıza adadığımız, zorlukların üstesinden gayretle geldiğimiz ve tutkuyla sarıldığımız zaman günlük hayatımızın yüksek motivasyonla sürdürdüğümüzü görebileceksiniz. Aynı zamanda etkili ve sağlıklı iletişim kurmamızı, kendimizi geliştirmemizi, hem başarıyı ve dolayısıyla hayatımızdaki memnuniyet duygusunu da beraberinde getireceğine inanıyorum. Kendisini işine, amaçlarına, hedeflerine adamış ve bu uğurda karşılaştıkları zorlukları gayretle üstesinden gelmiş, hedeflerine, amaçlarına tutkuyla sarılmış onlarca örneğimiz var. Bu konuda başarılı olmuş. Güvenlik görevliliğinden başlamış, güvenlik şefi, güvenlik müdürü, şube müdürü, bölge müdürü olarak kariyerine devam etmiş onlarca örneğimiz var. Bütün bu örnekleri incelediğimizde hepsinin temelinde az önce bahsettiğimiz amaçları, hedefleri olan, işine odaklanan, bu konuda güçlü bir şekilde kendini adamış, karşılaştıkları zorlukları azimle, gayretle üstesinden gelmiş ve en önemlisi bütün bunlara tutkuyla bağlanmış karakterler olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bütün bunları, bu davranış kalıplarını destekleyen yetkinliklere de ihtiyacımız var. Bunu bütün örneklerde görüyoruz. Başarılı olabilmek için aranan bütün eğitim niteliklerine, uzmanlaşmaya, bilgide derinleşmeye, mutlaka yetkinliklerimizi arttırmaya, güçlü iletişim becerileri kurmaya ve bu konuda mesleğimizi layıkıyla icra edebilmemiz için gerekli bütün yetkinliklere de sahip olmamız gerekiyor. Ancak bu sayede başarılı ve mutlu bir hayatımız olabilir. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.